Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Herkese hayırlı bayramlar. Bütün arkadaşlarımızın, abonelerimizin, bizi izleyen herkesin mübarek Ramazan bayramını kutlar. Hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlerimiz hala devam etmekte. Araçlarımız burada. Araçların hala işini bitiremedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilave yerleriyle uğraşıyoruz hala da. Bizim birader boya badana işleriyle uğraşıyor. Devam boyaya, badanaya. Gördüğünüz üzere biz de arkadaşlar ilavelerin şöyle her zamanki gibi neyine devam ediyoruz? Yerlerini sıklaştırıyoruz. Alt iki ilaveyi, yani tek ilavenin yerine iki ilave koyduk. Şimdi karpuz, marpuz, biber zamanı. Bir de bizim biraderin dorsenin ilavelerin yerleri biraz dardı. Düşüyordu. Şöyle görün. Biz ek yapıyoruz yani. Kaynakla demir kaynatarak biraz daha genişletip ilavelerin düşmesini engelliyoruz. Bir de yükü yüklediğin zaman ilaveler esnek olduğu için bombe yapıyordu dışa doğru. Bombe yaptığı için de ne oluyordu? Bu sefer ilaveler yerinden atıyordu. Şimdiki yaptığımız işlemden sonra bu ilaveler yerinden atmayacak inşallah, öyle düşünüyoruz. Ona göre çalışmalar yapıyoruz. Bizim biraderin gördüğünüz gibi arkadaşlar burada boyama işlerini yapıyor. Dolaplarını, molaplarını, şöyle kapakları, lastikleri, mastikleri hepsine yanak çekti. Dorseye de çekti. Daha sonra işleri bitirdikten sonra sizlere tekrardan şöyle dorse lastiklerini, jantları komple boyama yapılan yerleri tekrardan düzgün bir şekilde çekeriz. Ama şu anda yaptığımız işlemler bunlar arkadaşlar. İşlemlerin bu şekilde devam ettiğini gösterelim sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi çekicinin lastiklerini de boyamış kendininkileri. Jantlar dahil. Şöyle yan taraf kırmızıydı arkadaşlar. Yanlık gördüğünüz gibi bunu da siyaha çevirmiş kendisi. Siyaha boyamış. Nasıl olmuş sizce? Sizce nasıl olmuş? Benim pek hoşuma gitmedi. Siyah şekli. Kırmızı daha hoş duruyordu bence. Şöyle benim aracın yine jantlar, lastikler, yanaklar çekilmişti zaten. Jantları da boyadı. Bir türlü arka tarafın krone yazısını yazamadı bizim birader. Yazamadığı için de uğraşıp duruyor onunla. Ben de bırak beyaz dursun dedim. Şu şekil yani kabartmalı şekilde dursun diye söyledim ona ama o şimdi uğraşıyor hala da oraya. Bir gri koydu. Olmadı. Ondan sonra siyahı çevirdi. Olmadı. Kendi kendine boyayı, badana ediyor, bir şeyler ediyor burada ama. Hah, görün. Bayağı bir bozdu burayı yani uğraşırken uğraşırken. Tekrardan bir daha zımparaladı. Uğraşıyor yani. Tamponu bir daha yeniden boyayacak gibi geliyor bana.
Üstü çatının olduğu yere boyamamıştık. Orayı da boyamış. Şapkayı çıkmış. Yani boya işleri benden sorulur diye devamlı uğraşıyor. Fırça elinde dolanıyor ortalıkta. Gördüğünüz gibi orayı da boyamış. Bir tek eksik. Evet arkadaşlar, burayı siyaha boyadık. Daha önce antipas vurduydum ben buraya. Gri bir şekilde duruyordu. Yalnız ne yaptık? Burayı da tekrardan siyaha boyamış olduk. Şu demirleri arkadaşlar sarıydı. Bunları siyaha çevirdik. Yani beyaza da çevirebilirim daha sonra onları ama çok kir gösteriyor beyaza çevirince de. Bu şekilde. Şu yan şeyleri değiştirdik. Stop lambalar, stop demişim. Boynuz lambalarını. Bunları yeniledik arkadaşlar. Diğerleri biraz yanmıyordu. Malum dorsemizin de muayenesi var. Bakalım bu arada da sıra alabilirsek onu da yaptırırım bu ara iş çıkmasa. Şöyle yan boynuzlar. Lastik yanakları boyandı. Görüyorsunuz dorsenin. Dediğim gibi daha temiz bir şekilde sizlere bir görsel sunacağız daha sonra. Şimdi arkadaşlar biz şöyle dorsemize doğru geçiyoruz. Emiceoğlu geldi. Emiceoğlu'nun de durumu kötü. 3 gündür alıkoyduk adamı. Eve de gidemiyor. Akşama değil gidelim de değil. Semaver çayı içerik bizim burada değil. Korkuyor herif, neysin? Aslında benim emicemimde öyle kılıbıklık yoktur da yenge sert. <laughs> Evet, gördüğünüz üzere kaynak işine devam arkadaşlar. Durma yok. Yapacak bir şey yok. Bu işler bitecek. Bu işler bitmesi lazım hani. Yetti gari artık. Yetti gari artık. Ama güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle ben bir direğin yarısını sildim. Temiz bir şekilde bakın. Gördüğünüz gibi yine aynı ilavelerle bir oldu yani. Güzel oldu. Hoş oldu. Bizim biradere dorseleri değişelim diyeyim. Daha değişmem diye. Dorsem 20 milyar daha pahalandı diye. He. Ne? Zımpara mı? Orada içeride dur. Orada bir yerde.
Hacı'ya ulaşamadım.
Hacı nerede? Köydedir hacı.
Bilmiyorum ki ya.
Çekmez telefonu köyde.
Zımpara burada bir yerdeydi ya. Yok mu orada? İçeride miydi acaba?
Kağıt parça zımpara vardı da evde.
Tamam, burada içeride miydi acaba? Şimdi ne yapacağım diye?
Çekme burayı.
Çektim zaten pisliğini gösterdim herkese.
Yazı yazacağım, ne yapacağım?
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 gündür yazıyı burayı. Siyah. Siyah her renkten deneyi. Pembe pembe yazacağımış şimdi de. Evet arkadaşlar, şu yan boşluklara, şu araya yazı, sizlerden şöyle güzel yazılar gelirse buralara da güzel yazılar yazarız. Siz güzel yazılara yorum yapın, atın. Bakalım hoşumuza ne giderse onu yazarız. Ha şeyler, lambaların camını da hep boyamışım.
Hangi lambalar?
Ha onların.
Onlar zımpara aldı.
Zımparalı.
Oy.
Zımpara çizer onu hep.
Silerim.
Beyaz boya var mı da?
Az bir şey var.
Bak ha üstteki boya tam dönüyormuş aslında dorsenin boyasına. Hep bundan boyayacaktık biz, yanlış ettik.
Bu üstteki boya siyah boyayla babamın kepenk boyası var.
Tamam işte direğe de mireklere hep bundan vuracak.
Tamponu da ondan boyayacaktım aslında.
Direklere mireklere vuracak.
Senin tamponun 10 numara giderdi bu. Yanlara. Dorsunu da bitti senin. Şeye, yan kroneleri var ya.
Herifi 3 gündür rehin aldık burada ya. Herifi 3 gündür rehin aldık herif. Çay bile vermiyorlar herife.
İlk gün geldiğinde oruç tutuyduk arkadaşlar. Ondan sonra dün geldi oruç yoktu. Bugün geldi oruç yoktu. Çay içmeyecek mi diye oruç tutuyoruz diyor biz buna. Bu da çay bekleyip duruyor. Neyse arkadaşlar, işlere devam. Biz şimdi biraz daha çalışmamız lazım. Şurada 2-3 direk daha var. Bunları halletmemiz lazım. Daha bunun temizlikleri var, kesmesi var, silmesi var. Bir ton iş var. Haydi bakalım, görüşürük. İlerleyen dakikalara doğru. Evet arkadaşlar, çalışmaya devam. Sabah akşam hiç durmuyor. Görüyorsunuz babalı oğullu. Bu da çalışıyor TikTok'la. Anca TikTok çekiyor. Benim bir emicem var, aynı onun gibiydi. Yarısını yapıyor bırakıyor, yarısını yapıyor bırakıyor. Ondan sonra uğraş peşine.
Ne ya bak benim yaptığım işi siz yapmadınız ha.
Ne oluyor ya?
Heh. Git git git.
Yeter bu kadar.
Ne yeter? Hani neyini sildin?
Ya.
Yaptığınız işi düzgün yapın ya. Her tarafı Allah pula ettiniz anasını satayım ya.
Ben şeyini aldım oğlum, baba pasını aldım da ona yapacağım bir şey yok. Ona büyük merdiven olacak ki.
Tamam çık da boyayayım diye.
Büyük merdiven olsa ağaçtan kim de var bulabilir bilmiyorum ki. Boyayabileceğin mi? Galiba. Al.
Tam boyama zamanı.
Ben de şafim olmasa abi iki direğe temizleyeyim bari altlarını. İkisini temizledim idi zaten.
Ne?
Ha o ön direkleri ya.
Ne var?
Sonradan kaynattıklarımızı temizleyeyim de.
Şey mi?
Oralarda atıyorsunuz da o ağrı göbeği
Zımpara mı yapacağım?
He.
gibi götünüz başınız.
Oğlum daha ben bunu nasıl temizleyeceğim? Temizlenmiş daha. Sen istiyorsun parlak.
Vallahi ben parlak istiyorum da yok parlak. <laughs>
Oğlum bunu nasıl boyayacağım yani?
Parlağı nerede bulacak da? He.
Allah şeye
O da akro boyu, o da akro boyu.
Bilal'ı Ahmet'in şeye İbrahim'e Allah de.
Aleykümselam.
Allah.
Evet, burası da Recep abinin tavuğu. Bunları kesip kesip yiyeceğim abi bundan sonra. Sıradan.
Az daha küçükler büyüsün de ye. Serbest.
Aziz Allah senin ya.
Canım çocuğuyla ne işimiz var? Büyükleri yeriz.
Oğlum. Şey demiyorsun değil mi? Bu yana döneceksin.
Baba ben dönemem, nasıl döneyim?
Dönersin. Bir elini tutacaksın o yana demire.
Boyayı ne yapacağım?
He?
Bu yavşaya koy.
Şimdi ben geleyim buraya dur. Buradan düşer boyan gökünü bak.
Çık oraya, çık oraya da tut.
Şu ayağını çevireceksin. Bak ayağını çevir.
Ya arkadaş tarif edip duruyorlar. Ya arkadaş bu kadar çıkıp da yapsanıza beraber gene ya. Bu işi size ben mi öğrettim? <laughs>
Bu boyu oğlum.
Allah Allah. Akşam oldu ya. 5 gündür sizinle uğraşıyorum ya. Orayı yapamıyorsunuz geliyorum tamamlayayım. Orayı yapamıyorsunuz geliyorum tamamlayayım ya.
Buradan geçip böyle çek.
Niye abi seni niye çekmiyorum ya?
Al bu yanı boyasana. Şimdi kaldı. Sıradan doğru git de. Bir daha geri dönme.
Ya mehremdir o.
Anne sen ne yapıyorsun ya? Yegün mü hazırlıyorsun? Malın mı var senin?
Aslanı boyamadım ha.
Dün daha yaparım.
Ben dedim ben doğru boyayım.
Burayı satıysalar alalım bunlardan. Sorun da.
Ne bileyim satıyorlar, satarlar mı? Baba öldü daha satarlar mı? Baba bir daha burayı. Ortayı 700 bin lira vereceğim, 700 bin lira vereceğim deyip duruyordu babamı.
Ne oldu o adam?
Öldü adam.
Öldü mü?
Bir tane ağaç merdiven gördüm ben bir yerde uzun ama.
Ha.
Kimde gördüm? Yapacağım ince bir ağaç merdiven uzun.
Yap yap, kirazına toplanıyor iyi olur.
Nerede kiraz öyle ağaç?
Büyüyecek daha o ağaça böyle mi kalacak?
O zaman ben ölürüm ya.
Ölürsen hayrına yerler daha baba çıkarlar da.
Yok kimse. Ben öldükten sonra benim hayrıma ne yiyecek?
Öldükten sonra da adama hayır lazım.
Sağ öldükten sonra bir lazım.
Derler ki buranın yeni siktim biraz daha birkaç bir
Şimdi değil.
Bak, bak.
daha niye
Demezler demezler.
Ezan okundu, ezan.
Ha şimdi ben buraya nasıl koyacağım sansür?
Sil.
Uy. Hep Recep abinin yüzünden.
Oğlum düz atsana fırçanı.
Ne yapayım?
Düz niye vurmuyorsun fırçayı?
Öyle vurmuyor. Az vuruyor öyle.
Buna koyayım boyu tutuyor da bana yani yol etmişsin ya.
Şey dar ya, vurmuyor. Aa, anca böyle vuruyor. Yemiyor.
Ey gidi otlar ey.
Şey yok ya. Tiner bitti.
Hala şeyi kullanıyor, tiner yok.
Ha.
Hiçbir yerde açık değil.
Yok ha başka değil. Siz niye teneke almadınız ya?
Recep abinin tineri...
Teneke alsa daha kirli.
La aldık, teneke almadık işte, yanlış ettik yani. Bu
Ana Recep abi bunların kullandığı tinerler herif 4 tane dorsa boyuydu ha.
Değil mi?
Ya bizim ilk başta bu kadar işimiz yoktu ki Recep abi. Sonradan bu hale geldi bu işler.
Ha, sonra çıktı bu. Burayı boyarlar, bu orayı boyar derken
He.
avluları da boya bari. Şurayı.
Boyayacağım ya komple.
Ha, boyayın he.
Tabii.
Maşallah iyi iş yaptınız ama böyle bir daha bulamadınız daha.
He?
Böyle bir bulamadınız daha.
Yok.
Hadi kolay gelsin.
Boya dedim.
He?
Boya dedim.
Ya ticariye mi?
E baba sen bana dedin ki havlaları boya dedin. Ben o kadarlık boya yaptım.
Hani nereye yaptı boyatın ya?
Ama o boya kalın gene daha iyi oldu. Tinersiz gene.
Ama tiner var bunda.
Var mı?
Ay çıkar. Ama sen dedin ki bana ha burayı boyayacaksın.
Şey tinerden yok mu? Öbür tinerden yok mu büyüğünden? O da mı bitti?
Nasıl orayı boyayacaksın? Sen demedim mi o demirler hep paslı baksana diye.
Yo sen bana dedin ki ha burayı üstünü boyayacaksın. <laughs> Yeter mi o yani?
Boyayı dökersin, boyayı.
Sen tuttun ya.
Neyse ben gideyim şimdi silme işine. Haydi beyler görüşürük.
Akşam oldu, onu yap.